Bir hükümdar düşünün. 1000 yıl önce hem Doğu'nun sultanı hem de Batı'nın kabusu. Hindistan'a tam 17 sefer düzenleyerek tarihe geçen, Abbasi halifesi tarafından İslam tarihinde ilk kez sultan unvanı alan kişi Gazneli Mahmud. Gazneli Mahmud 998 yılında tahta geçti. Kısa sürede ordusunu disiplinle donattı. En büyük hedefi zengin Hindistan topraklarıydı. 17 sefer boyunca Rajput prensliklerini ve tapınak şehirlerini önünde diz çöktürdü. En unutulmazı Somnat seferiydi. Mahmud binlerce altın ve değerli taşla süslenmiş tapınağı fethetti. Ganimetlerle birlikte ülkesine geri döndü. Yalnız yanında sadece altın değil, şan ve şöhret de getiriyordu. Abbasi halifesi onun gücünü ve İslam'a hizmetlerini görerek ona sultan unvanını verdi. Mahmud İslam tarihinde bu unvanı taşıyan ilk hükümdardır. Bu yalnızca bir onur değil, aynı zamanda Gazni topraklarının meşruiyet ilanıdır. Gazneli Mahmud'un sarayında yalnızca askerler değil, şairler ve alimler de bulunurdu. En meşhuru büyük şair Firdevsi'dir. 30 yıl süren çalışmasının ardından yazdığı Şehname'yi Sultan Mahmud'a sundu. Ancak vaat edilen altın ödülü yerine bakır paralar verilince kırıldı. Öfkeyle Gazne'den ayrıldı. Bugün bile bu olay Mahmud'un büyük gölgesi altında tartışılan en insani hatalarından biridir. Mahmud'un Gaznesi aynı zamanda ihtişamın da merkeziydi. Gazne Ulu Cami binlerce kişiyi ağırlıyordu. Bugün hala ayakta duran Gazne minareleri, bir diğer adıyla Zafer Kuleleri, onun zaferlerini göğe yükselmiş taş anıtlar gibi simgeliyordu. Leşkeri Bazar Sarayı freskleri ve ihtişamıyla göz kamaştırıyordu. Gazne hem fetihlerin hem de bilimin, sanatın kalbi olmuştu. Gazneli Mahmud 1030 yılında vefat ettiğinde ardında yalnızca fethedilmiş topraklar değil, derin izler bıraktı. O, kılıcıyla Hindistan'a hükmeden, eserleriyle bir medeniyet kuran ama bazen de Firdevsi örneğinde olduğu gibi eleştirilen bir hükümdardı. Tarih onu fetihlerin sultanı olarak altın harflerle yazmıştı. Gazneli Mahmud'un hayatını incelediğimiz videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz.